Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte incir reçeli yapmak istiyorum. Öncelikle malzemelerimi size göstermek istiyorum. bir kilo incirim var. bir kilo toz şekerim var. bir su bardağı suyum var. İncirlerim de bu şekilde küçük küçük. Evet arkadaşlar, şekerimi tencereme alıyorum öncelikle. Tenceremi ocağımın üzerine koydum, altını açtım. Bir su bardağı da su ilave ediyorum üzerine. Karıştırıyorum. Şekerin erimesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, şerbetim bu şekilde oldu. Ballandı böyle. İncirlerimi içerisine ilave ediyorum. Bu şekilde pişmeye bırakacağım. Şimdi kırk dakika pişecek. Evet arkadaşlar, reçelim oldu. Bu şekilde oldu. İncirlerim bu şekilde dağılmadı hiç. Çok karıştırmadım. Pişmiştir. Şimdi ocağımı söndürüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu reçelim. Daha sıcak, soğuyunca daha bir kat olur. Yiyenlere afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Desteklerinizi bekliyorum.